Herkese merhaba. Bir süre aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ama gerçekten zor bir iki gün geçirdim. Oğlum küçük bir operasyon geçirdi. Allah evlerden uzak tutsun. Ablam ameliyat oldu. O yüzden biraz sıkıntılı bir süreçti. Fenerbahçe maçı sonrası söz verdiğimiz yayını da bu nedenle yapamadık. Kusura bakmayın gerçekten ama inşallah her şey hepimiz için yoluna girer. Şu an için çok şükür biz de bir şeyler en azından yoluna girdi şu an için. Allah evlerden uzak tutsun diyelim. Hepimize geçmiş olsun. Trabzonspor'un Fenerbahçe galibiyeti tabii ki herkesi mutlu etti. Ben çok fazla yaşayamadım o mutluluğu ama çünkü o saatlerde bir şey oldu. Ama sonuç olarak çok anlamlı, güzel bir galibiyet. Trabzonspor liderliği aldı. Biz de işimize devam etmek zorundayız. Bugün size bazı bilgiler vermeye çalışacağım. <clears throat> Dilim döndüğünce. Hemen başlayalım bunları aktarmaya. Bruno Peres ve Nwakaeme'nin sakatlıkları devam ediyor. Tabii ki Bruno Peres'in bir ay sahalardan uzak kalması bekleniyor ki bu süre biraz daha artabilir. Nwakaeme de en az 10 gün süreyle dinlendirilecek. Dolayısıyla iki isim de hafta sonu oynayacak olan Göztepe karşılaşmasında forma giyemeyecek. Şu an için durum bu şekilde. Hamşik'in Göztepe maçına kadar form tutması ve takıma katılması bekleniyor. Dolayısıyla kadroda bazı önemli değişiklikler olacak Göztepe karşılaşması öncesi. İşte Djaniny yerine yine Cornelius geriye dönebilir. Sol bekte Denswil yerine Trondsen veya İsmail Köybaşı başlayabilir. Bruno Peres'in yerine sağ bekte Serkan Asan'ın değil de Dorukhan Toköz'ün görev yapmasını bekliyoruz. Orta sahada Berat elinden geleni yapıyor ama Siopis oyuna girdikten sonra çok değerli bir katkı verdi. Abdülkadir Ömür sağ kanata nazaran orta sahada iyi bir performans ortaya koyuyor ama Hamşik gelirse durum nasıl olacak? Djaniny takımın etkili silahlarından bir tanesiydi. Gervinho bekleneni veremedi. Yusuf Sarı oyuna girdikten sonra en ciddi katkıyı veren isimlerden bir tanesiydi. Dolayısıyla çok önemli değişiklikler olacak. Şu andan bir muhtemel 11 veririz tabii ki ama bu muhtemel 11 sahaya çıkar mı? Bunu kestirmek biraz zor. Şöyle bir kadro vereyim şimdiden ama maç gününe kadar bu değişebilir. Değiştiği zaman zaten videolarımızı takip edenler sürekli biliyordur. Biz Fenerbahçe maçı öncesi Djaniny sürprizine hazır olun demiştik buradan. Djaniny de maça başladı. Bence de çok iyi bir performans ortaya koydu bu arada. Djaniny bu yüzden maç gününe kadar yine değişen kadroları verebiliriz ama şu an için şöyle bir kadroyla alakalı güncelleme yapabiliriz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Dorukhan Toköz, stoperde Edgar Hugo ikilisi, sol bekte Trondsen. Orta sahada Berat Hamşik, Bakasetas üçlüsü geri dönüyor. Sağ kanatta Djaniny, sol kanatta Yusuf Sarı, ileride de Cornelius. Şu an için beklenen kadro bu. Burada formaya en yakın isim değişiklik olarak bakıldığında şeyin olduğunu söyleyelim. Yani Abdülkadir Ömür'ün formaya yakın isimlerden bir tanesi olduğunu belirtelim. Diğer bölgelerde de çok değişiklik olursa zaten hafta içerisinde aktaracağız. Bu arada önemli de bir gelişme var. En azından bizim açımızdan önemli. Sizin yansıması ne olur açıkçası bilmiyorum ama sezon başından itibaren çok uzun bir aradan sonra Trabzonspor'da yarın basına açık bir antrenman olacak saat 11.30'da. Öncesinde Abdülkadir Ömür de bir basın toplantısı düzenleyecek. Siz de Abdülkadir Ömür'le ilgili merak ettiğiniz varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Belki oradan da çok güzel sorular çıkabilir. Çok güzel fikirler çıkabilir. Abdülkadir Ömür de basın toplantısı olacak. Antrenman izlemeyi özlemiştik. Takımın durumunu en azından bir görme şansımız, daha yakından görme şansımız olacaktır. Belki oradaki antrenmana göre de bazı şeyleri daha net şekilde ifade edebiliriz. Başkan Ahmetoğlu maçın ardından soyunma odasına girdi. Primi 100.000 TL'ye çıkarttı. Ama burada primle ilgili en dikkat çekici nokta kadroda normalde primi oynayanlar yüzde tamamını alır. Sahaya giren, yedekten giren %60'ını, yedek kulübesindeki de %40'ını alır. Ama bu kez oynasın oynamasın, kadroda olsun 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 olmasın herkese 100'er bin TL prim verildi Fenerbahçe maçı için. Ahmetoğlu soyunma odasına girince muhtemelen oradaki oyuncuların isteğini kıramadı ve bu primi bu şekilde verdi. Şimdi Fenerbahçe galibiyeti tamam, Trabzonspor lider. 61 haftadan sonra liderlik koltuğunda. Çok çok önemli. Ama bunu sürdürebilmek daha değerli aslında. Bunun anlam kazanabilmesi için Göztepe karşılaşması çok kritik bir karşılaşma. Onlar da son hafta kazandı. En azından kötü gidişatları vardı. Ona bir dur deme fırsatı yakalamışken bunu seriye dönüştürme şansı olacaktır. Trabzonspor'da sakatlıklar dolayısıyla çok fazla bir kadro istikrarı sağlanamıyor ama en azından şampiyonluk mücadelesi verilen takımlara nazaran Trabzonspor'un artısı Avrupa maçına olmayışı ve bu süreyi en azından daha takımsal bir çalışmayla, daha birlikte bir antrenman programıyla geçiştirebilmesi, bu yani istenilen bir şey olmasa bile Avrupa kupalarından elenmesi bir avantaja dönüşmüş durumda şu an için Trabzonspor adına. Bu çok değerli. Yine dediğim gibi hafta içerisinde antrenman ve devamındaki belki çok sevdiğiniz antrenman analiz videosu da yarın çekmek nasip olur. Onu da sizlere aktarma şansımız olur.
Bunları da aktarıyor olacağız. Sakatlıklarla da ilgili bilgi vermek amacıyla aslında bu videoyu çektim. Çok da fazla odaklanamadım. Yani dediğim sıkıntılardan dolayı. O yüzden çok da fazla uzatıp da kafanızı da şişirmek istemiyorum. Şimdilik burada videoyu sonlandıralım. İnşallah daha sağlıklı günlerde daha güzel videolarla karşınızda oluruz. Göztepe maçı sonrasında da yine inşallah yayınımızı yaparız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Allah sağlıktan almasın. Sıhhatle.
Onlar gittiler, ezdi tükenmedik bildi. Zalim geceler, uykular haram oldu, gençlik bahçeden oldu. Çok sevdim yalan zalim gece.
2, 3,